Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'dan muhteşem bir video ile Dizi Haber kanalı yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun yepyeni muhteşem bir görüntüsünü, özel bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.